Karşınızda Wartales. Bu oyunu çok merak ediyordum. Bir erken erişim oyunuydu ve yakın zamanda full sürümü çıktı. Kendisi bir parti yönetmeli hayatta kalmalı taktiksel savaş oyunu. Temamız orta çağ. Orada hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman başlayalım. Heyecanlıyım lan. Ne olur bu oyun beni sarsın oğlum. Ne olur lan. Girer girmez karşıma bir yazı çıktı. Kaderini seç diye. Bu ne lan, Türk dizisi gibi bir giriş. Şimdi bir ekibimiz olacak oyunda. Bu ekibimizin aslında nasıl bir karakteristiği olacak onu seçeceğiz burada. Hani kim olacak partideki tipler abi? Komutanlarından bakıp kaçan askerler mi olacak? Hapisten tüymeye çalışan haydutlar mı olacak? Tabii ki de bunlar olmayacak. Daha iyi bir hayat arayan genç çiftçiler olacak. Gençler. Ve köyden şehre göç edecekler. Öyle bir mantıkları olacak. Oğlum genç dedim, bunların nesi genç lan? Sevgili yapımcılar, bu ne oğlum? Bunlar yani köy kahvehanesine takılan dayılar olabilir en fazla. Bunlar emekli olmuşlardır artık. İkinci soru, ekibinin özelliği ne olacak? Hani uzun yürüyüşlere mi alışıklar? Kurnaz savaşçılar mı? Dayanıklılıkları mı yüksek? Ya kurnaz savaşçı olsunlar be. Hani o yüzden köyden kaçıyorlarmış gibi yapabiliriz. Çiftçilik çiftçilik bıkmışlardır artık, savaşmak istiyorlardır falan. Bu yaşta nasıl savaşacaksa. Peki ekibin kusurları ne? Yaşlı olması yani, bunu seçebiliyor muyuz? Bu bir kusur gibi sanki yani. Yaşlı arkadaşlarımızdan özür diliyorum. Yaşlı arkadaşlarımız diye bir şey mi var lan? Yaşlılardan özür diliyorum, büyüklerimizden. Yaşlı arkadaşlarımız ne ya? Of. Karakuru tipler mi? Tatmin olmuyorlar mı? Kötü şansa mı sahipler? Kötü şansa sahipler değil mi ya? Çünkü her seçtiğimiz şeyin bir eksisi var bu arada. Öyle kusursuz bir partin olamıyor. Kötü şansa sahip olunca da critical damage'ın az oluyor. Kabul edilebilir bir eksi. Şimdi ekibimizin şeklini şemaliyle oynayabiliyormuşuz. Güzel, biraz gençleştirebiliriz en azından. Bir de isim verebiliyormuşuz. Senin adın bundan sonra Kratos olsun kardeşim. Öyle savaşçı değilsin gerçi, okçusun ama okçu bir Kratos olsan. Hanımefendi senin adın da Lara Fork olsun okeyse. Lara Croft gibi ama onun çatalla gezenisin yani, kelime şakası gibi olmadı mı? Olmadı peki. Bir başka çatalla savaşan adam da ne bileyim, sen de Joel ol yani. Hayatta kalma diyoruz. Sen bilirsin hayatta kalma işlerini diyeceğim ama sonuçta seni de gördük yani, yeni neyse bir şey demiyorum. Ve ekipteki tek gerçek savaşçı ama hardcore savaşçı yani. Tank gibi bir adam Geralt. Ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Geralt işte yani. Hadi let's go. Bu arada bu videomuzda bizlere RTX 4070 ekran kartıyla güçlendirilmiş Excalibur G911 eşlik edecek. İlerleyen dakikalarda detaylarına gireceğiz. Evet, oyun bize haritaya attı. Şu an koca bir bilinmezliğin içindeyiz. Ne yapacağız lan? Bilen var mı? Geralt sen biliyor musun? Bilmiyorsun. Ne okey. O zaman yürüyün ve gidelim yani bir yere. Bu ekip bizim üzerimize geliyor. Niye geliyor onu da anlamadım. Biz 4 kişiyiz, onlar 2 kişi. Peki o zaman kapışalım. Geralt sen şu adamın yanına gel bakayım. Vur kafasına. Aferin lan. Joel sen de gel. Şuradan çatalını arkadan sokuver. Bravo. Kratos sen de gel okçu olarak. Çek vur şu adamı yani. Bravo Kratos. Lara'ya vurdun. Tebrik ediyorum yani. Oğlum sen nasıl bir nişan kabiliyetin var lan? Atreus'un kime çektiği belli oldu gerçekten ya. Rezalet. Bir de Lara ile olan ilişkiniz de kötüleşti. Tabii kötüleşir yani. Daha kadını ilk savaştan vurdun ya. Neyse başka bir kaza olmadan savaşı hallettik. Güzel. Şimdi oyunun genel olayı şu. Biz bir partiyiz. Hayır, siyasi parti olarak değil yani ekip olarak bir partiyiz. Amacımız da bu partiyi hayatta tutmaya çalışmak. Şu yukarıda gördüğünüz şey bizim partimizin dayanıklılık barı. Bu dayanıklılık barı boşaldığı zaman abi ilerlemek zor oluyor. O yüzden kamp yapman gerekiyor. Kampta da karakterlerle ilgileniyorsun. Bu karakterlerin her gün beslenmesi lazım. Haftalık maaş alıyorlar mesela, o da önemli. Haftalık maaşlarının verilmesi lazım. Aç karınlarını doyurmanız gerekiyor dedim. Bu yüzden de yemek almanız lazım. Yani yemek de bedavaya verilmiyor. Devamlı bir para akışı sağlamanız gerekiyor oyun içerisinde. Zaten benim de oyunla ilgili ilk derdim bu oldu. Parayı nereden <laughs> bulacağım Etraftaki haydutları falan kesiyorum ama onları kesmekle kazandığım paradan hiçbir halt çıkmaz yani. İki lokma bir şey alıyorsun anca, o da bitiyor hemen. Bana daha kalifiye para kazandıracak işler lazım. Tam da o sırada şansıma bir adam imdadıma yetişti. Adam esnafmış. Ya dedi siz paralı askerlere benziyorsunuz ki hiç benzemiyoruz. Bunların nesi paralı asker gibi Allah aşkına ya. Çatalla geziyoruz lan. Esnaf dedi ki bana yardım edin. Korumalarım gitti. Tek kaldım. Şehre ulaşmam lazım. Dedim güzel, biz seni koruruz. Para da kazanırız. Esnafı da aldık. Hedefimiz belli. Şehre varacağız. Yardıra yardıra gidiyoruz. Tam yola koyulurken abi mekan gördüm böyle. Bir bakayım şu mekan dedim. Bir baktım kan gövdeyi götürmüş. Bir tane adam var sağ kalmış sadece. Yardım edin diyor. İyi dedim yardım edelim de ne yapalım? Bana dedi bir şişe medicine verir misiniz? Ya dedim veririm, al medicine senin olsun kardeşim. Ben dedim hani iyi insanımdır yani, sıkıntı yok. Ne oldu anlat dedim, anlattı mevzuyu. Bunlar biraz hırsızlık yapalım falan kafasına girmişler ama bunu yaparken abi gruptan biri işi ileri götürmüş ve bir kızı öldürmüş. Küçük bir kız hem de yani. Bu da çok sinirlenmiş gruptaki arkadaşına, bokunu çıkarttın ne yapıyorsun sen diye. Kızın babası gelmiş, bunların hepsini kılıçtan geçirmiş. Tüm arkadaşları falan ölmüş. Bu da sinir olmuş. İntikam arıyor. O gruptaki kendilerini satan arkadaşı bulmak istiyor yani. Ulan dedim sen bayağı namussuz bir insansın yani. Abi dedi artık bundan sonra tövbeliyim, yapmayacağım. İyi dedim gel grubuma. Bunu da grubuma aldım. Şimdi diyeceksin ki Enis sen bunu niye grubuna aldın? Ekipte namussuz ve karaktersiz bir insana da ihtiyaç olabilir. Sonuçta bir partiyiz biz. Siyasi değiliz. En sonunda da kalabalık grup olarak şehre vardık. Biraz gezindik işte, ne var ne yok dedik. Bilelim, şehri tanıyalım yani, yabancısı olmayalım. Sonuçta köyden geldik, artık şehir hayatına alışmamız lazım. Esnafı da bu arada bıraktım yerine. Bana paramı verdi sağ olsun. O parayla yemeğimi de aldım. Tabii daha fazla parayı nereden kazanırım diye bakmaya devam ettim böyle. Ona bakarken de kelle avcılığı işleri gördüm. Meğersem abi böyle insan avlayabileceğin görevler varmış oyun içerisinde. Dedim kelle avcılığı tam bizlik. Çünkü hızlı para kazanabileceğimiz bir yöntem. Oradan baktım, çakabildiğim tüm kelle avcılığı görevlerini çaktım. Dedim güzel, ben buradan biraz paramı kazanayım, sonra yoluma giderim, başka şeylere bakarım. Gene etrafta yürürken tabii sağa solda keşfetmeyi seviyoruz yani. Bir mağara gördüm, tıkladım mağaraya, dedim bakayım ne var şurada diye. Bir baktım orada bir grup var. Mülteci bir grupmuş bunlar ve herif beni görünce çok sevindi. Aa dedi ne güzel, seni dedi Fargas mı gönderdi? Dedim ne Fargas'ı lan, ben Fargas margas tanımam. Ay dedi sıçayım böyle şey ya, olsun sen yine de bana yardım et dedi. Dedim ya bunlar mülteciymiş diye. Bunların da bir sorunu varmış. Evet burada da bir mülteci sorunu var. Ne dedim sorun? Açız açıktayız dedi. Kalacak yerimiz yok dedi. Köylüler dedi bize yardım etmiyor dedi. Niye yardım etmiyor? Çünkü oranın güvenliği buna izin vermiyormuş yani. Hani yerel güçler izin vermiyor köylülerin yardım etmesine. Bana diyor ki dışarıdaki yerel güçleri öldürürsen, kaptan var bir tane, onu öldürürsen köylüler bize yardım ederler. Yoksa diyor biz köylüleri tehdit etmek zorunda kalıyoruz diyor. Vah dedim sen ne kadar kibar ve <laughs> yani <laughs> oğlum nasıl yani lan, tehdit mi ediyorsun sen köylülere? <laughs> Vallahi ediyoruz, ne yapalım dedi. Çünkü isteyerek yardım edemiyorlar dedi. Değişik bir adam. Neyse çıktım abi, kaptanla konuştum dışarıdaki yerel güçlerle. Dedim böyle böyle bir durum var. O da dedi ki sakın bizi öldürme. Bunlar da anlattıkları gibi insanlar değiller. Bunlar fakir falan değiller. Bunlar da bizim çiftçileri taciz ediyorlar. İnsanların dedi cesetlerini falan soyuyorlar. Pislik herifler bunlar dedi. Asıl dedi sen onları öldürürsen ben sana para veririm. Hayda. Abi dedim tamam okey de adam şimdi aç ve açıkta değilse niye sizin çiftçileri taciz etsin ki? Vallahi itliğine yapıyorlar dedi. Ey dedim Allah Allah. Şimdi benim bir seçim yapmam lazım. Yani senaryo gereği aslında hiçbir şey seçmeyebilirim. Ama neyim? Açım ve açıktayım ben de. Bana para lazım ve ben paralı askerim. İki ihtimal var, ya mültecileri keseceğim ya da yerel güçleri keseceğim. Şimdi bunlardan birine dalmam lazım. Düşündüm. Azınlığın yanında olabilir miyim? Olamam çünkü o kadar güçlü değilim. Belki şimdi bu yerel güçlere saldırsam köylüler beni de şehrin ortasında asacak yani. O yüzden dedim ki para kazanmak için en temiz yöntem mültecilere girişmek. Ya kusura bakmayın diyerekten giriştim yani. Burada kim iyi kim kötü hala da bilmiyorum açıkçası. Tabii yerel güçlere yardım ettikten sonra gittik ödülümüzü de aldık. Sonra asıl kelle avcılığı işimize devam ettik. Çünkü kelle avcılığı işi banko, kötüleri kesiyorsun orada, o belli. Ve bana ciddi bir gelir kapısı açtı. Bayağı bir kelle avcılığı görevi yaparak durumu toparlamaya başladım. Ama yani ekip de büyüyor o sırada. Ya etraftan paralı askerler topluyorum biraz daha geniş olalım diye ama çok da geniş olmak kötüymüş açıkçası. Şimdiki aklım olsa bu kadar büyümezdim yani. Mundar diye bir adam geldi mesela, savaş alanında herkesi mundar etti durdu yani. Verdi belli bir tane gürz gibi bir şey böyle kafalarını kıra kıra geçiyor. Yiğit gibi bir adam ama çok da yiyor. Ulan ekibe bir ara kurt kattık ya. Bildiğin kurt abi. Tarkan ve Kurt'taki kurt gibi. Vahşi kurtlar da danmıştı bize. Vahşi kurtları döverken bir tanesini iple bağlayıverdim 2 dakikada. İple bağlayınca da kurt bize takılmaya başladı. Bayağı savaşa giriyor benimle beraber. Ulan bir hoşuma gitti, bir de iyi savaşıyor kerata. Gerçi çok et yiyor ama sıkıntı yok yani. İdare ediyoruz bir şekilde. Sonra çok büyük bir savaşta öldü kendisi yani. Bir tane adam belde bir koydu öldü. Evet, birileri öldüğü zaman abi ölüyorlar. Bir daha diriltemiyorsunuz maalesef. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden de ekiple çok büyük duygusal bağ kurmamanız önemli. Kaç tane savaşta load yapmak zorunda kaldım birkaç kişi öldü diye, kaldıramadım çünkü. Tabii ekip sayısı arttıkça beslenme ihtiyacı artıyor dedim. Ekipten birileri öldükçe de beslenme ihtiyacı azalıyor. Vicdansız değilim ama şartlar zor abi. Geçen yemek almayı unutmuşum mesela yanıma. Dedim ki dur şuraya bir keşfedeyim. Bir baktım yemek bitti. Farkında değilim ha, yemeğin bittiğini bilmiyordum yani. Şok oldum. Aa yemek almayı unuttuk diye. Millet ilerledi gene ama abi bir söylendiler yani. Hemen mırın kırınlar, ilişkilerimiz düştü falan. Anında satıyorlar insanı ya. Arada kamp yaparken de böyle konuşmak isteyebiliyorlar. Geçen Geralt geldi bana şey diyor. Vallahi ben yarını görmem, nefes alırken ciğerim batıyor, işte yürüyecek halim kalmadı falan. Böyle nine gibi konuşuyor yani. Böyle vicdan yaptıran büyükler vardır ya böyle ah evladım ha, öyle konuşuyor. Bir baktım abi derdine falan diye maaşına zam istiyormuş ya. Ulan bu kadar şerefsizlik gerçekten yani top noktasında. Maaşa zam istemek için bana vicdan yaptırmanın ne anlamı var? Verdim zammını ama hiç hoş değil böyle şeyler yapmak. Bir de kampımızı da güzelleştirmeye çalışıyorum abi. Çadır aldım size. Çadırda konaklayın, insan gibi yaşayın diye. Sonracıma kurumsal bir kimliğimiz olsun diye bayrak aldım. Bayrak diktik. Bayrakla geziyoruz. Ama devamlı bir şeylerden dolayı memnuniyetsiz olabiliyorlar. Yok işte o bana yan baktı. Birbirleriyle de düşüyorlar yani. Mundar bana şunu dedi. O bana bunu dedi. Ya dedim idare ediverin işte oğlum be. Ama dersen ki çok mu geliştin? Yok, çok gelişemedim. 10 saattir oyunu oynuyorsam abi hani hala ucu ucuna gidebiliyorum her şeyde. Öyle bir gün gideyim de hiçbir görev yapmayayım, para kazanmayayım, sağa solu keşfedeyim dersen büyük zararda çıkıyorsun yani. Her gün bir çalışma yapman lazım. Bir şekilde parayı çıkartman gerekiyor. Şimdi şimdi biraz toparlar gibiyiz. Biraz daha elimiz açıldı. O yüzden daha rahat keşfedebiliyorum yani. 10 saattir aynı yerde dolanıp duruyorum çünkü abi haritayı genişletemedim. Oyun harita sistemini şöyle bölgelere ayırmışlar. Her bölgenin belli bir level'ı var. İsterseniz bunları eşitleyebiliyorsunuz birbirine ama ben her bölgenin belli level olmasını daha eğlenceli buldum. Oyundaki bölgelerin bu arada kendine ait hikayeleri var aslında. Böyle bir ana hikaye yok anladığım kadarıyla. Her bölgenin özel hikaye gidişatı var. Buradaki hikaye gidişatı abi mülteciler ve yerel halk arasındaki çatışmaya odaklı. Genelde onunla ilgili ana görev gibi şeyler çıkabiliyor. Başka bölgeye gittiğinde de başka tarzda görevler çıkacak büyük ihtimalle ama güzel yapmışlar yapıyı. Serbestlik açısından Bannerlord'da çok benzer. Tabii böyle büyük savaşlar falan yok ama hani keşfetmek, ilerlemek, haritada ilerlemek falan Bannerlord'u anımsattı bana. Ama Bannerlord'da eksik bulduğum, daha önce de konuştuğum bu oyunu anlamlaştıracak, oyuna böyle tat katacak küçük hikayelere burada yer vermişler. Bu küçük hikayeler için illa ana görevlere gitmenize falan da gerek yok. Rastgele bir yerlere gittiğinizde de araştırdığınızda da bir hikaye çıkabiliyor orada. Bu da oyunla olan ilişkinizi güçlendiriyor, ona olan sevginizi arttırıyor. En azından benimkini arttırıyor. Mesela bir yerde mültecilerle didiştim ya, ondan sonra mültecilerin liderinden haber geldi. Seni görmek istiyoruz diye. Dedim herhalde dalacaklar bana.
Gene de merak ettim, hazırlandım, gittim yanlarına. Yok dediler, dalmayacağız sana. Sen bizi iyi tanımıyorsun, bizi yanlış değerlendiriyorsun, biz aslında öyle kötü insanlar değiliz dedi. Ve yardım istedi. Yardım istediği konuda şu: ağaç kesmeye göndermişler ekipler ama ekiplerden haber alamıyorlar bir türlü. Onlara bakar mısın dedi. Niye ağaç kesiyorlar dedim. Çünkü kış geliyor dedi abi. Kışın biz burada nasıl hayatta kalacağız? Dedim haklısınız. Peki gideyim bakayım. Bir gittim abi, yine mültecilerle yerel güçler birbirleriyle kapışma halinde. Ama diyalogla atışıyorlar. Yerel güçler diyor ki burası bizim kutsal ormanımız, burada ağaç kesemezsiniz. Mülteciler de diyor ki ulan ağaç kesmezsek öleceğiz, ne yapalım? Yerel güçler diyor ki bu bizi ilgilendirmez. Burada ağaçları keserseniz cinler periler bize dadanır. Mülteci de diyor ki saçmalamadan olur mu öyle şey? Artık benim taraf seçmem lazım yani, ya da gene uzaklaşmam lazım ama ben taraf seçmeden oyun oynayacak halim yok yani. Bir taraf seçeceğiz. Geçen sefer yerel güçlere yardım etmiştim. Bu sefer halka yardım edeceğim. Çünkü yerel güçler saçmalıyor bence. Ya cinler periler ne alakalı lan? Hani bana daha mantıklı bir argüman sunsa kabul ederim de şimdi böyle fantastik ütopik şeyler sununca biraz artık ayak diretiyorlar gibi geldi yani. İşte böyle böyle hikayeler oyunu güzelleştiriyor. Bu arada itlik serserilik yapabiliyorsunuz yani. Milleti soymak, yoldan geçene dadanmak gibi şeyler var ama bunları yaptıkça aranma seviyeniz artıyor ve bayağı başınıza artabiliyor bu işler. Ama orada da hapishane sistemi var. Hapishaneyle konuşup çözebiliyorsunuz işleri falan. Suçluları teslim edebiliyorsunuz. Bayağı bir şey var yani. Ben dediğim gibi daha henüz oyunu bitirmedim. Daha bitirmeye yaklaşmadım bile. Çok 10 saate yakın oynadım. Ve aşırı eğlendim. O yüzden videosunu yapmak istedim. Ama görmediğim o kadar çok şey olduğunu eminim ki. Savaş kısmında merak ediyorsanız abi bu tarz sıra tabanlı savaş oyunları için bence güzel bir sistem kurmuşlar. Çok kompleks değil ama kendi içerisinde güzel çeşitlilik barındırıyor. Durduğunuz yer, nerede durduğunuz, kimin yanında durduğunuz bile oyunu inanılmaz değiştirebiliyor. Karakterleri upgrade etmek, onlara yeni özellikler katmak da güzel. Fakat şöyle bir handikapım oldu. Ben yanlış geliştirmişim karakterlerimi. Bunu da oynayınca fark ettim. Çünkü oynamadan neyi alıp neyi almayacağım tam bilemiyorum ki. İnşallah oyun bana ileride bunları sıfırlama şansı verir. Çünkü gerçekten oynarken şu an ağlaya ağlaya oynuyorum. Ya keşke bu özellik şunda olsaydı diye. Öğrenmesinin pratik olmasını sevdim. Ben hardcore bir sıra tabanlı taktik savaşçısı oyuncusu değilim. Oynuyorum, seviyorum ama hardcore seviyede değilim gerçekten. Benim gibi bir oyuncuyu kavradı. Ama şu an baktığım kadarıyla abi bir 20 saat 30 saat sonra bu sistem artık biraz sallanmaya başlar. Çünkü sıkıcı hale gelir gibi geliyor bana. Ya bakınca karakterlere, gelişimlere falan çok büyük bir derinlik, çok büyük varyasyona gitmediğini görüyorum. Düşman çeşitliliği de çok fazla gelmedi bana. Belli bir yerden sonra savaşlar birbirini tekrar etmeye başlıyor. Özellikle kelle avcılığı savaşları. Ana hikayede bazı şeyleri tetiklediğiniz zaman güzel ve değişik savaşlara girebiliyorsunuz. O zaman keyif artıyor. Ama onun dışında para kazanmak için yaptığınız şeyler tekrar etmeye başladığı için de savaş sıkıcılaşmaya başlayabiliyor. Çünkü ben 8. saatte falan artık şey dedim yani, hani acaba mı? Ama dediğim gibi oyuna böyle bir son değerlendirme yapmıyorum kesinlikle. Çünkü 10 saatten final değerlendirmesi yapmanın imkanı yok. Şu an gördüklerimi aktarıyorum sadece. Ama şunu söyleyebilirim, ben bu oyunu almanızı tavsiye ederim abi. Çünkü bu kadarlık saat bile oyunun ne kadar keyifli olduğunu bana gösterdi. Neyi sevmedin dersen sevmediğim, böyle uyuz olduğum tek bir şey oldu. Açık dünyada gezmek. Biraz çileli yapmışlar çünkü karakterler otomatik olarak gidecekleri yerlere varamıyorlar. Engellere takılabiliyorlar, bir şeye çarpabiliyorlar. O yüzden devamlı karakterinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Hani Bannerlord'daki gibi tıkladım ve karakter oraya gitti olayını 10 saatte hiç yaşayamadım. Küçük küçük karakterlere böyle mini mini yönlendirme yapmak biraz sıkıcı geldi bana. Savaşlar konusunda böyle çok büyük beklentileriniz olmasın eğer hardcore bir taktik savaşçısı oyuncusuysanız. Taktik savaşçısı anime gibi ismi gibi bir şey oldu. Onun için gördüğünüz hoşunuza gittiyse bu tarz taktiksel savaş oyunlarının Tiksinmiyorsanız dalın derim. Türkçe yok maalesef şu anda. Buradan yapımcılara seslenmek istiyorum. Abi Türkçe getirin be. Türkçe getirin be. Lütfen Türkçe getirin. Gerçekten bu oyunun Türkiye'de bence gideri olur yani. Türkiye'den talebi de olur ve Türkçe'de yaparsınız siz bu işi. Zaten milyon sattınız. Deli gibi sattığınızı biliyoruz. Getirin lan. Bak buradan gerçekten farkındalığı yüksek bir kitle. Bence bu oyunu Türkçe oynamak ister yani. Fiyat olarak da şu an indirimde açıkçası ve bence fiyatını hak eden bir oyun. Yani artık yeni çıkan oyunların 500-600 lira olduğunu biliyoruz ki iyi ihtimalle 500-600 dolar. Tamam, bu o kadar büyük bir oyun değil ama yine de bu fiyat bence çok pahalı değil böyle kapsamlı bir oyun için. Şimdi videomuzun sponsoru Excalibur G911'e bakalım. Öncelikle bu notebook gerçekten premium donanıma sahip bir oyuncu notebook'u. Bu donanımıyla böyle hem oyuncular hem de yaptıkları işlerde yüksek işlem gücüne ihtiyaç duyan mimar, mühendis, yazılımcı gibi profesyonellere hitap ediyor. Tabii biz oyuncu tarafından bakıldığı zaman en önemli şey ekran kartı. Şu anda da ekranda gördüğünüz Excalibur G911'in içinde Nvidia'nın son nesil ekran kartlarından Nvidia RTX 4070 bulunuyor. Oldukça güçlü bir ekran kartı. Yüksek ayarlarda akıcı şekilde oynayabiliyorsunuz günümüz oyunlarını. Ayrıca bu 4000 serisinin ekran kartlarının bir olayı da var. O da yüksek grafik işleme kapasitesinin yanı sıra DLSS 3 teknolojisini de desteklemesi. Sıkça bahsettiğimiz DLSS teknolojisinin DLSS 3 versiyonu çıktı ve bu versiyonunu kullanmak için 4000 serisi bir ekran kartına ihtiyaç duyuyor ve bu versiyonla beraber inanılmaz bir performans farkı yaratıyor. Bu DLSS teknolojisi zaten gittikçe güçlenen bir teknoloji. Her bir versiyonuyla beraber çok daha iyi performanslar sunuyor. Benim bizzat kullandığım, gördüğüm oyunlarda da muazzam performanslar vardı. YouTube'da seyrettiğim videolarda da ciddi farklar çıkarıyor. Eğer 4000 serisi ekran kartına sahip bir cihaz almayı planlıyorsanız veya kullanıyorsanız DLSS'i aktif etmeyi unutmayın oyunlarda. Tabi Ray Tracing olayını zaten söylememe gerek yok. Yani ışın izleme teknolojisi bu ekran kartlarıyla beraber full destekli çalışıyor. Excalibur G911'in işlemcisi de oldukça iddialı. Notebook'ta Intel'in son nesil işlemcilerinin amiral gemisi olan i9 13900HX işlemci kullanılmış. Bilmeyenler için bu işlemci şu anda Intel'in notebooklar için sunduğu en yüksek performanslı işlemcilerden biri. Böylece Excalibur G911 yüksek oyun performansının yanı sıra yüksek işlem gücüne ihtiyaç duyan profesyoneller için de iddialı bir notebook haline gelmiş. Bellek tarafında da hem 64 GB'lık bir bellek kapasitesi tercih edilmiş hem de son teknoloji DDR5 RAM'ler kullanılmış. O yüzden diyorum zaten notebook tam anlamıyla premium bu performans cihazı. İçindeki donanımın dışında 500 nit parlaklığa sahip QHD çözünürlüklü bir ekrana da sahip. Bu ekranımızın 165 Hz'lik bir yenileme hızı var. Metalik görünümlü kasanın hem şık bir görüntüsü var bu arada hem de üzerine parmak izi kalmıyor. Bu önemli yani çok fazla taşıyorsanız, sağa sola götürüyorsanız. Ayrıca notebook'un arka tarafındaki ışıklar da gayet estetik duruyor. Velhasıl kelam abi notebook'umuz hem yüksek performans alan oyuncular için hem de profesyoneller için gayet premium bir notebook olarak karşımıza çıkıyor. Eğer ilginizi çektiyse kurcalamak, detaylarına bakmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke tıklayarak notebook'u inceleyebilirsiniz. Oradan belli başlı özelliklerini de özelleştirme imkanınız mevcut. Onu da söylemiş olayım.